Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hardcorecraft sezon 2 bölümü 4. bölümde karşınızdayız arkadaşlar. Yine yanımda Yasin ile Eymen var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yasin ile Eymen var. Arkadaşlar tam bölüm yok. Evet.
Aa, sıkıştırdım sıkıştırdım sıkıştırdım.
Evet arkadaşlar. Gezgin tüccar buldu Yasir.
Spaz motherfucker. Ben de buradayım.
Evet, Taha da geldi. <laughs>
Arkadaşlar Taha hazine haritası buldu.
Evet.
Tamamdır, ben sıkıştırdım.
Düşürdük.
Ama hazine aramıyorum ben.
Evet. Arkadaşlar ben bu bölüm maden yapacağım.
Sen dağılısın.
Ben taş kasacağım, bir sürü taş.
Bunu ben mi koydum?
Ben elmas kazıyorum biraz. Ben koordinatlı.
Ben de elmas kapacağım.
Ben artık madenden elmas kazacağım abi. Yeter elmas.
Koordinatlar nereden açılıyor?
Ben açtım.
Tamam. Sağ ol.
Tamam.
Zaten nereden 11 olması lazım elmas bulmak için? Neresi?
Bir dakika dur. Şu alt, bak şu ortada 70 var ya sen. Onun 11 olması gerekiyor.
Ortada bende 48 yazıyor.
Onun 11 olması gerekiyor işte. Ben buldum mesela şeyde sade server.
11 olması lazım değil mi?
Hı hı.
Aşağıya kazarken 11 oluyor değil mi?
Hı hı.
Ha. Oğlum burası çok büyük Sinan. Keşke şehri buraya yapsaydık. Bak. Sinan.
Hı.
Bak bak. Oğlum bakmıyorsun ki.
Bir dur ya.
Bak çok düz. Sinan.
Bir dur dur. Abi yanımda kömür yok ya. Arkadaşlar yanımda kömür yok.
Benim villada var.
Ben varım. Ya. Kara elmas. İçim kara ondan.
Benim villada var.
Dur ben arkadaşlar 2 dakika kill çekiyorum.
Uy.
Ha, kömür buldum.
Evden şu alacağım, torç yapacağım. Torç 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 torç.
Abi sen bunu hapsettiğine emin misin? Bu ölmüş de.
Nasıl ölmüş ya?
Aa.
Basbayağı şu an bile onu öldürüyor.
Eymen öldürme.
Şaka lan. O kadar da enayi değiliz. Ne oldu?
Arkadaşlar maden yapacağım be.
Ben de mi gelsem acaba?
Gel bence.
Spice.
Bir şey diyeceğim. Değirmen ne işe yarıyor?
Evet.
Öylesine sus diye.
Şuna kadar inşaat.
Ya ama o etrafına tarla yapacağız.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım Sinan acaba ama?
11 yaptım olmadı. Hiçbir şey yok burada.
Eksi 11 araman lazım.
Oha. Ama o zaman Bedrock'a gidiyor.
Hayır.
Sinan sende olabilir.
Ben gidiyorum vallahi eksi 11 arkadaşlar.
Sende olabilir mi şey?
Onu aha kömür buldum.
Lapisler falan sende olabilir mi?
Vardır.
Veya kitap.
Sinan, Yasin burasının olması lazım değil mi?
Hayır, tağda kitaplar.
11.
Taha bana verebilir misin?
Evet.
Lapisler.
Bende değil ki.
Ben sende oğlum.
Hayır.
Doğru. Bende o zaman. Dur bakalım.
Ben almadım.
İnşallah bende değildir. Oh, bende değilmiş tamam.
Neden?
Abi sen ben eksi 11'e gidiyorum.
Öyle oğlum. Koskoca şehirde bir tane eşya alıyorum.
Ama her yer kömür. Eksi 24'teyim arkadaşlar.
Evet.
Yani bu ne güvenlik alanı.
Eksi 11 arkadaşlar. Bakalım elmas bulabilecek miyiz?
Heh, tamam.
Demir buldum ben.
Bir şey diyeceğim. Şeyi olan var mı?
Bak Minecraft senin demire layık olduğunu bile biliyor.
Enderman gözü.
Öldüm.
Hani ışınlanıyoruz ya.
Aa redstone buldum, redstone buldum tamam.
Al.
Neden redstone arıyorsun?
Evet arkadaşlar, bu arada Yasin'in kardeşi burada. Ömer'le Yasin.
Ömer falan yok.
Ay, Eymen'le Yasin.
Akrep kanalına abone olun demedim mi?
Evet, Akrep kanalına abone olun.
Bir şey diyeceğim, size sınırsız kar kaynağı yapayım mı?
Allah razı olsun. Gerek yok.
Yapayım mı?
Yok yok.
Yok.
Ben biliyorum. Kardan adam yapacaksın. Değil mi?
Evet çünkü kar. Kar yok ya başka.
Ben biliyorum ama senin kardan adam
Kardan adam bile adam ama sen değilsin Taha.
Evet öldü.
nasıl öldü?
Neyde?
Şeye sıkıştı değil mi?
Hayır, aşağı düştü.
Bir şey diyeceğim, baksana ne satıyor. Bir dakika lan, ben neden?
Ayda aşağı düşmüştü.
Evet arkadaşlar.
Ha, bir aşağı düşmüştü ama sonra tekrar yaptım.
Yazık oldu.
Sen cidden.
Ha.
Ona ne oldu?
Baksana bunları satıyor.
Ay leş.
Öldüreyim mi?
Öldür.
İpleri alırız.
Hayır ya, öldürmeyin, o bir köylü.
Ama köylü mü?
Zombi köyleri köylüye çeviririz.
Mantıklı.
Zayıflama diyorum. Şey, zayıflık iksiri olan.
Arkadaşlar bakın yerde benim içi. Çok güzel.
Bir şey diyeceğim, bana elmas verebilecek var mı? Elmas diyorum ya da altın.
Bende var.
Ben de bana elmas
15 tane.
Versene Taha.
Ama çok uzaktayım, veremem.
Taha, elmas kazman var
Ben sana ışınlanayım, sonra beni öldür.
Ve
mı?
Hayır.
Kim tasma ister?
Hayır, gerek yok.
Bana elmas kazma lazım.
Bende bir tek 15 tane varmış, pardon.
Ne yapsak ki? Hadi ben odun kasacağım bir de.
Ben vallahi elmas kazıyorum.
Odunumuz?
Oha, sen ne ara bu kadar şey yaptın Taha?
Abi bu arada fazla yemin billahi görmedim.
Ne ara bu kadar ektin?
Oo, ben bisikletten fazla tohum ettim oğlum.
Varilleri açarken neden dibime geliyor?
Nasıl ektin lan hepsini?
Vardı bizde.
Eymen! İntikamını alacağını biliyordum.
Ben intikam almayacağım kesinlikle.
Göster.
Yemin ederim elmas çıkıyormuş.
Göster.
Ben senin yanına ışınlanacağım.
Dur.
Bir de 4 tane.
Ya Eymen.
4 tane.
Yapma Eymen yapma. Elmas lazım ona, elmas.
6 tane çıktı.
Burada yok.
Çünkü kaldım.
Yapma boşuna.
Bizim yerim nereye indi bu?
Eymen gider misin?
Bir şey diyeceğim, bana elmas lazım.
Kırdı.
Eymen vurayım mı sana?
Bana da elmas kazma lazım. Sen de
Tamam o zaman git.
Ta sen nereden geldin buraya?
Sen işte.
Bekle yapıyorum.
Oha.
Kazmasın ya.
Gel yaptım ama gideceksin Eymen bu madenden.
Tamam.
Yaptım.
Geldim. At.
Oğlum bir çekilin ya, herkes niye geliyor?
Atsana ya bana elmas kazmayı at.
Mal bir tek ben geldim.
Ay Eymen de geldi.
Elmas yok.
Hadi git.
Ya ben kendimi TP'liyordum ya. Arkadaşlar geliyorum.
Sinan kaldın kanka çünkü.
Kaç kaç kaç. Ben de kaçacağım.
Elmas kazmayı bile vermemiş arkadaşlar çakallara bak.
Sen de diğer tarafı çek. Ay verdim.
Yok bende neden?
Sinan almıştı.
10.000 olması lazım değil mi?
Eksi 11 zaten eksi 11'deyiz.
Ya bunu kazmayı verin ya. Veriyormuş geri alıyormuş. Oyun mu bu?
Ben hazineye gideyim mi Sinan?
Git git. Her yere git.
Bak gidelim.
Ben de almadım yine. Akrep, akrep senin kafanı.
Verin elmas kazmayı.
Redstone. Oo.
Elmas kazmayı.
Sinan, redstone varsa elmas vardı Sinan orada.
Ya bir çık Eymen.
O zaman elmas kazma verin.
Ya Eymen.
Eymen ben orayı kazmak için.
Sakin sakin sakin.
Çok uzakta orada, çok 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 uzak. Eğri ben orada bıraktım.
TP'lenin bana.
Bir buçuk set elmas vardı orada.
Ben TP'liyorum Sinan'a.
TP'lendim sana.
Ben de gördüm. Tamam, sandıktaki elmasları alan alsın.
Oğlum ikide bir yanıma ışınlandırmayın. Allah Allah.
Hadi elmas.
Elmas kazma yap git. Ya da sen de kaz.
Öldürsenize beni.
Arkadaşlar.
Öldürün beni. Yoksa ben sizi öldüreceğim.
Arkadaşlar.
<laughs> Bütün elmasları aldım. Artık kazma yapabilirim.
Oha, Eymen'in kılıcı havada kaldı.
Verecek. Eymen niye oyundan çıktı?
Çıkmadım da artık çıkacağım ya. Durmadan beni öldürüyorsunuz yani.
E sen kendin kaşınıyorsun.
Çünkü elmasları aldı.
Al işte.
Surprise. Sinan bence bunu eve verme.
Beni SP'leyip TP'leyip öldürmeseydin.
Eymen öldürme beni.
Surprise.
Ödeştik artık, ödeştik.
Eymen elmasları ver.
Arkadaşlar kavga çıktı şu an.
Tamam at.
Kim öldürüyor?
Attım.
Ben değil, ben şu anda şey yapmaya uğraşıyorum.
He he, ben de inandım inandım.
2 saat.
Ben şu an şey yapmaya çalışıyorum. Ta ben şey yapmaya çalışıyorum.
2 siteyi de attım yere.
Kim öldü? Bak bak bak.
Işınlan o ya.
Sen az önce beni öldürdün.
Öldür.
Şu olan yok mu ya şu
Öldür. Ta öldür.
İki kere öldüreceğim.
koskoca millet?
Öldür tamam öldür.
Oğlum elmas yok. Eksi 11 yaptım olmadı.
Işınla öldür. Işınla öldür.
Elmas kazma.
Öldür.
Eymen elmaslarımı verir misin?
Al attım.
Nerede?
Önümde. Önümde.
Oğlum olmadı.
Neden bana? Al önümde. Abim alıyor.
Ben almadım. Almadım. Aa, bir dakika. Atıyorum.
Ya şu en önde.
Arkadaşlar kavga çıkıyor.
Şurada ta şurada.
Ha.
Arkadaşlar iki de kavga edip
Ya lapis yok ya.
Ha tamam.
duruyorlar.
Tamam anladım.
Lapis yok ya.
<laughs> Bende var.
Versene.
Kürsü yaptım.
Bir yarım saatte hepsi bende.
Hayır zekalı.
Gençler kürsü yaptım yalnız. Kim kürsü almak ister?
Gerek yok ki.
Verdim elmas.
Ben sana bir tane ölüm satayım mı?
Yapma.
Elmas bulmak kolay ya.
Oğlum eksi 11 yaptım yine çıkmadı.
Abi bana kitap at.
Atın hepsini beni.
Bana kitap at. Kitap atsana ya bana.
Neden ki?
At dedim. Büyük kitap yapacağım.
Bende kalmadı.
Arkadaşlar.
Ya kendi de.
Tamam, atıyorum.
Onda kitap yok ki.
Al kitaplık.
Nereden yaptın?
Crafting'den yaptı çıkar. Kitapları kırdı buradaki kitapları.
Bir o kadar sizde kaç tane bile ateş?
3 niye kürsü yaptın?
Hepimize birer tane.
Niye? Niye onları kırdın?
Geri zekalı da.
Onlarla XP basıyorduk biz.
Ne oldu ki? Neylerle?
O daha fazla veriyordu bize.
Kitaplıkla mı?
Evet.
Kitaplıklarla XP'm başlıyor lan.
Daha, daha güzel şeyler veriyordu bir masası bize o zaman.
Neden öldürüyorsun?
İntikamınızı aldım daha büyük bir zevkle.
Aa, taş kalmadı. Bu ev her kiminse koyuyorum kürsüsünü. Yer.
Ana kitaplıklar yok lan.
Sonra da benim
Yasin aldığı için harcadı.
Ben ev yapacağım.
Evet. Neyse arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim.
Sinan. Hayır. Sinan.
<laughs>
Bana at o lapisleri. Bak atmıyorsun 2 saattir.
Ya tamam gel yanıma. Gel lan yanıma.
Geldim.
Benim.
Aa.
Burada 5 milyon tane eşya var.
Salak. <laughs> Ta kalmak benim.
Zil falan. 5-6 milyon tane eşya buldum. Daha zil var.
Hah bu benim.
Gel.
Hadi ver.
Hepsini veriyorum ha.
Tamam ben büyücüyüm.
Bölcü bölcü.
Söyleyeyim lan.
Hoppa bas elini.
Al lan.
Aa sana mı geliyor?
Redstone buldum.
Şurada oğlum.
Ben alacağım. Senden emin olmak istiyorum, sen vermezsin.
Neyse arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim.
Hemen bir kenara.
Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Aa ben de XP yok ki yeterince.
Oyunlar Karışık ve Eymen'in kanalına abone olmayı unutmayın. Yasin kanalı ve Tarık kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Aklamadım.
Bay bay.